Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet, geldik MOPAŞ'ta 3. güne. Saatlerimiz 2.30. Siz bu videoyu muhtemelen 10-15 dakika sonra izlersiniz. Şimdi MOPAŞ'ta son gündeyiz. Yani bu Akfen halka arzından sonra MOPAŞ yorumlarını okuyorum. Ya emirlerini iptal edenler falan var. Gerçekten doğru mu yoksa fake mi yapıyorlar bize? <laughs> Onu merak ediyoruz. Ama şimdi ben Üstad da birazcık rahatsız. Ona da pek şey yapamıyorum, ulaşamıyorum. Normalde talep numaralarını falan ikimiz beraber yapıyoruz. Sağ olsunlar Instagram'dan da gönderdiler. Onlar da olmasa zor oluşturacaktık birazcık. Hepinize teşekkür ederim. En yüksek olanları aldım. Hani bu saatlerde tekrardan videoyu atayım ki, bu saatlerde tekrardan video atalım ki ortalama bir başvuru sayısını belli edelim ve ne kadar bir başvuru gelmiş görelim diye yapıyorum arkadaşlar. Şimdi Ak'la başlayacağız. Akbank'taki talep numarası 24.860 arkadaşlar. Dün de aynı şekilde dünküleri de not aldık. Onlarla kıyaslayacağız. Bu görmüş olduğunuz Denizbank. Deniz'deki talep numarası da ne kadarmış? MOPAŞ'ta 9549. Devam ediyorum hemen. Bu görmüş olduğunuz Garanti Bankası. Garanti Bankası'ndaki talep numarası da MOPAŞ için 47.140. Bu arada topluyorum da. Bu görmüş olduğunuz Global Menkul Değerler. Global'deki talep numarası da 199 kişi başvuru gerçekleştirmiş. Info yatırım arkadaşlar 5944 kişi Info'dan talebini gerçekleştirmiş. 5944. Devam ediyorum. Bu gördüğünüz ING, orada da 1019 kişi başvuruyu gerçekleştirmiş. ING'den çok almazdık. Bir arkadaş sağ olsun göndermiş. Her zaman gönderebilirsin. Teşekkür ederim. Bu gördüğünüz OYAK. OYAK yatırımdaki talep numarası da MOPAŞ'ta 5858 arkadaşlar. 5858 kişi başvuruyu gerçekleştirmiş. Ünlü'deki talep numarası da 301. Çok fazla bir talep gelmemiş zaten. Ünlüyle şeyi bir önceki neydi? Hangisiydi? Şu. Globali katarsak zaten 500 kişi yapıyor. Geçiyorum. Bu gördüğünüz Vakıfbank arkadaşlar. Vakıfbank en fazla gelen kurumlardan bir tanesi. 500 binden başlıyor. 23.468 kişi başvuruyu gerçekleştirmiş. Ziraat Bankası'na geldik. Buradaki talep numarası da 27.176 kişi başvuruyu gerçekleştirmiş. Yani dün aldığımız kurumlardan Osmanlı ve A1 Kapital yok bunların arasında. Şöyle son verilere bakalım arkadaşlar. Hemen bir saniye.
Evet, yazdım. Son verilere gelecek olursak MOPAŞ'ta arkadaşlar bakın saat 2.30. Yani normalde bu saatlerde biraz daha fazla olurdu. Halk Bankası'nı almadık. 4000, yani 34.000'den şöyle yapalım. Akta 17.000'den 24.000, yaklaşık kaç bin? 7-8 bin falan fark var. Buradakini yeni aldık. Üzerine 500 daha ekleyeceğiz işte. 6700'den 9500 olmuş. Yani 2000 fark var. 3400'den 5900 olmuş. 2500 fark var değil mi? Şurada ne kadar? 3900, 4000'den 5800, 2000 fark var. Şurası 34.800'den 44.800 desek 13, 14.000 fark var yazalım. 14.000 fark var. Normal. Ziraat 20'den 27.000, 7.000 fark var. 20.000'den 23.000, 4.000 fark var diyelim. Yani ortalama baktığımızda 8.000 şurası da. Şurası 2000, 8000, 2000, 2500. Yani çok düşük arkadaşlar. Öyle çok büyük bir fark yok. 145.000 bulduk. Bakın Halk Bankası'nı yazmadık. Buraya da ortalama çok fazla gelmemiştir. Yani büyük bankalardan çok bir fark var arada. Onun dışında şurayı da 4000 ise hadi 10.000 olduğunu varsayalım burasında. Şunlar 1500'den maksimum 2500 olmuşlardır. Öyle söyleyeyim ben size. Onları alamadık çünkü. Ünlüyü geç. Ünlüden 200 kişiydi. Hadi buraya da 500 kişi yap ING ile beraber. Yani toplasan Ata Yatırım 565, yani toplasan buradan 800 kişi gelmiştir. İş Bankası önemli. Burası da 23.000 olmuştur diyelim. Tamamıyla sallıyorum rakamları. 184.000, yani 145.000 dedik de 180.000 diyebiliriz arkadaşlar buraya toplamda. Yani arkadaşlar 180.000 akşama kadar burası 200.000 olur. Bizim tahminimiz gene 250 ile 300.000 arasında. Yani 300.000'in ne altı ne üstü tarzında bir rakam gelebilir. Peki şeyde hangisiydi? MOPAŞ'ta ne kadar bir talep gelmiş? MOPAŞ'ta ne kadar bir meblağ düşer? Ona bir bakalım. 300.000 gelirse 4480 lira. Ya ben zaten size 5000 lira, maksimum 10.000 lira. Yani 10.000 liraya kadar girilebilir. Eğer girmek isteyen varsa ne kadar yatırayım diye soracak olursanız 10.000 liraya kadar yatırabilirsiniz. Benim tahminim de 280.000 civarında bir başvuru geleceği arkadaşlar. Yani şuraya baktığımızda 180.000, hadi 200.000 desek, yani 270.000, 280.000 bandında herhalde bir başvuru gelir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Evet, MOPAŞ'la alakalı söyleyeceklerim bunlar. Dünya Varlık Yönetimi daha ikinci gündeyiz. Bugün almayız zaten. Akşama doğru alırız. Onun da videosunu akşama yaparım. MOPAŞ'ta aynı şekilde tam videosunu muhtemelen akşama atarız. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Tekrar görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz lütfen alt aşağı taraftan, yandan, sağdan, soldan bir yerde vardır abone ol kutucuğu. Ona basarak bize destek verirseniz seviniriz arkadaşlar. Halka arzları ne zaman satacağımızı, ne zaman nerede para kazanacağımızı bir şekilde yapıyoruz ve sizlere de söylüyoruz bunu. Hani aldık sattık söylemiyoruz ama bir şekilde haberleşiyoruz. Siz beni anlıyorsunuz. Güzel de para kazandınız. Gülermak olsun, Çağdaş Can olsun. Bereket versin. Hiçbir şeyi ücret karşılığında yapmıyoruz arkadaşlar. Hiçbir kanalda bulamazsınız. Gerçekten hani ne bir grubum var. WhatsApp grubum yok. Telegram grubum yok. Sadece Instagram adresim var. Oradan da sizinle sohbet ediyoruz, yazışıyoruz. Yani hiçbir şekilde maddi bir kazancımız olmadan sizlere yararlı olabilmek amacımız tamamıyla. Bu zamana kadar da bunu güzel bir şekilde başardık. Bundan sonra da başarmaya devam ediyor olacağız. Bize sadece destek olun, abone olun, paylaşın videoları, beğenin. Sizlere güzel içerikler çıkarmaya devam ediyoruz. Zaman ayırıyoruz, vakit ayırıyoruz. Emeğimizin karşılığı olarak bir beğeni bir de aboneyi eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.